Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. Lahizu, dikkat edin. Ennallâhe Teala ba'dema emerehum bi zibhil bekara. Allah Celle Celaluhu ineği kesin. Fezebahuha, ineği kestiler. Tabi dalavere neticesinde. Çok da itaat etmediler. Yahudilik ahlakını, saygısızlığını, pisliğini de göstererek. <clears throat> وَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ بِمَا لِلّٰهِ ف۪يهَا مِنَ السِّرِّ وَالْحِكْمَةِ. Hikmeti de bilmeden, bilmiyorlardı. Allah niçin ineği kes? Bilmiyorlardı. Sümme vaka'a ba'de zâlike emrul katil. Mahallede bir maktul göründü. Buna levse diyorlar, levse. Mahallede bir adam maktul olarak kim bunu öldürmüş? <clears throat> Azhara lehum ma kana ahfahu minel hikme. Yeni hikmeti çıktı ki niçin bakara kesilir? Bakaranın kesmesinin hikmeti belli oldu. Ne dedi Rabbim? Ve iz kateltum nefsen feddâra'tum fîhâ vallahu muhricum mâ kuntum tektubûn. Sonra dedi fekul nadribuhu bi ba'diha. O meyite vur. Bi ba'diha, ineğin yarısı. Artık dilini mi? Rivayetler ile diyor. Biraz mücmeldir. Hikmeti belli oldu. Kerrere Teala lafze iz fi ibtidai hazihil kıssa. Allah izi bir daha tekrarladı. Niçin? Asas başka konu müstakil ise iz gelir. İmaen ila enneha gayru kıssati zebhi kema yetevehhemu ba'dul müfessirin. Bu ayrı bir meseledir. Müfessirler ne diyor ikisi? Bir sayılır. İz ne diyor iz? Bu kıssa ayrıdır.
Beyde enneha hadeset akibel emri bi zibhi izharen li hikmetil emri bi zibha fil kıssatil mezkura. Birinci kıssa iz gelmişti. Bakarayı kesin. Şimdi siz Bakara'ya taptınız, buzakçıydınız. İlkel putçulara. İkinci iz geldi, hikmeti belirledi. Ondan iz tekrarlanmış. Fakat dedi ve iz kateltum. Hepiniz öldürdünüz o kişiyi, o maktulu. Birisi öldürmüş. O da para için öldürmüş, rivayetler diyor. Amcasını öldürmüş. Şu anda Türkiye'de de çok olur ya. Aynı o zaman para için amcasını öldürmüş. İşare ila ennehum radûne bima cera min ecdadihim. Dedeleri yapmış birisi, Allah hepsini muhatap tutar, müşterek gösterir. Niçin? Birisi cürüm işlemiş. Hepsini muhatap tutar, mücrim gösteriyor. Kateltom. Demek bir şeyi yapanlar, bilfil mümarese yapanlar katil olduğu gibi, mücrim olduğu gibi bu fiile, bu cürmü şeni'u beşi'a razı olan kişiler de aynen o hükümdedir. Destek veriyor ya, bu işe razı. Rıda ayrı bir menattır. Birisi şirk işliyor, cürüm işliyor, birisi de bundan razıdır. Allah Kur'an-ı Kerim'de hepsini bir sayar. Asrımızın hastalığı. Hocam dedi vallahi biz genelde metbu başları mücrim görüyoruz. İşi yapan. Hayır. Metbu firavunlar ve çağdaş firavunlar, arkasında giden, tabi olan, razı olan, destekleyen aynı kefededir. A'raf suresi 38. ayeti okuyun. وَلِكُلٍّ ضِعْفٌ. Ne demek? Metbu'a, başkana, reise de kat kat azap, alta etba'ları da aynen kat kat azap, bu da mücrimdir. Hocam niye kat kat dedi?
Yukarıdaki hem dal hem mudil. İki ceza. El cezâ'u min cinsil amel. Aşağıdaki bir dal bir de taklidi a'manın kör yürüyüşü. Desteklemesi. Dedi ben emir kuluyum, bana bir şey olmaz. Orada zebanilere anlat, bana anlatma. Tutarabilir misin? Mazurum dedi. Sen açık meseleleri hengir işlediği anda ısraren sen ne mazurusun? Zaten Firavun'un askerisin. 2 rekat namazla, 3-4 gün oruç tutmayla kendini kurtaramazsın. Çünkü bizde kaide var. De bakayım. Er-rıdâ'u bil küfri küfrun ve rıdâ'u bil cürmi cürmun ve rıdâ'u bil harami haramun. Bu kaideleri unutmayın. Bunlar asrımızla alakalı olan sizde vela ve bera düzgün olmak için yöntemler, kaideler, sabit kaidelerdir. Yekulul Allame el-Alusi, İmam Alusi, Şeyh Halid el-Baghdadi'nin talebesidir. O bizim dedelerin de şeyhi. Şeyh Said'in dedesi de orada hilafet almış. Genel Osmanlılar'da yayılmış. İmam Alusi 34 yaşında Alusi tefsirini Ruhul Meani yazdı. Genç. 34-50 yaşına kadar tefsirini bitirmiş. 16 sene Abdülmecid'e Osmanlı'ya getirip takdire şayan görünmüştür. Asıl nuskası İstanbul'da. Çok zeki bir alim. O da Nakşi. Ula bizim hurafeciler de Nakşi. Birisi şirk için nakş yapıyor, birisi ilim irfan için nakş ediyor. Hangisi nakkaş? Daha doğru. Demek hepsi bir değiller. Bu allame diyor ki İmam Alusi, Naam la budde li isnadihi ilel kulli min nüktetin ma. Allah'ın için kultum dedi, burada bir nükteyi ara. Zaten Kur'an hepsi nükte.
<clears throat> Sen ne düşünüyor ya imam genç? Dedi لَعَلَّهَا هُنَا الْاِشَارَةُ اِلَى اَنَّ الْكُلَّ بِحَيْثُ لَا يَبْعُدُ صُدُورُ الْقَتْلِ مِنْهُمْ لِمَزِيدِ حِرْصِهِمْ وَكَثْرَةِ طَمْعِهِمْ وَعِظَمِ جُرْأَتِهِمْ. Onlardan da katil çıkmak, o Yahudilerden, Allah Resulü dönemindeki Yahudiler de çok haris, çok tamma, çok cüretli, çok saldırgan, her an katil yapabilirler. Siz de katil yaparsınız, yani sizden de bu cürüm uzak değil. Kateltum onun için dedi. Siz de dedeleriniz gibi mücrimsiniz. Hiç uzak değil. Bu ahlakı terk etmediniz ki. Dedelerin kültürüyle gelmiş. Şu andaki tağutların memesiyle yetişen, sütünü içen, suyunu içen ne kadar temiz zihinli olur. Tuvalet kafalı çevreler. Fehum ke esabi'il keffeyni tab'an. Şu parmaklara benzerler ama kökü bir. Esabi'a benzerler. Kullum minhum tam'un cesur. Yani tammadır, cürüm yapmakta cesaretlidir. Cürüm makinesi gibi yürüyor. Ve fi ityani kateltum ala sigatil madi ila'l kıssatil meşhure min katli neferin minel yehud İbn ammihim. Yahudilerden birisi, bir nefer amca oğlunu öldürmüşler. Hatta yerithu malehu, malını almak yine kapitalistlik, maddecilik. Ve tarahahum iyyahu fi mahalleti kavmin, kendi mahallende öldürmüş, başka bir mahalleye de atmış. Bizimkiler de öldürür çöplere atarlar ya. Ama ben yapmadım diye bir film çevirmesi lazım.
Sümme ca'u ila Musa aleyhisselam yutalibune bi demmi ibni ammihim bühtanen. Hem suçlu hem güçlü. Hem öldürmüş hem de Musa aleyhisselama gelir. Kim benim amca oğlu amcamı öldürdü, ben onun diyetini istiyorum. Artık kanını ben isterim. Zeytinyağı gibi üste çıkması lazım ha. Yahudi zeytinyağı gibi düşünüyor. Hep üstünde. فَلَمَّا أَنْكَرَ الْمُتَّهَمُونَ اَمْرَهُ muttehemun, o mahalle dedi biz yapmamışız. Bu cenazeyi biz öldürmedik. Bu nasıl çıkacak? O zaman kamera da yok, teknoloji de yok. Emerehullahu Teala bi en yadribel katile bi ba'di tilkel bakara. Allah dedi bu katilin getir bakaranın bir parçasına. Rivayetler öyle diyor ha. Allahu alem. Feyentiku ve yukhbiru bi katilihi mu'cizeten leh. O zaman dedi haber verebilir. Bu bir mucizedir. Ama mucize-i hissiyedir. Muakkatedir, daimi değildir. Bu peygamber yapabilir. Başkalar yapamaz. Böylece Yahudilerin yaptığı film, o dolaplar, çeviren dolaplar meydana çıktı. Ve iz kateltum nefsen dedi. Şahsen demiyor bak. Nefsen, nefsen için nefs diyorlar. Nefis olduğundan dolayı. Senin yanında en nefis senin nefsindir. Niye şahsen demiyor? Şahsen muayyen muşahhas. İşare ila izami cürmil katli. Sen en nefis bir varlığı yok ederken şahsen deseydi bu manayı ifade etmezdi. Sen nefes veren nefis bir varlığı, Allah'ın binasını yerle bir ettin. Şu anda mücrim düzenler daimen insan öldürür ya. O gizli kollar, katil sürüleri. Tıpkı kavli Teala, Allah'ın şu ayetini düşün. Min ecli zâlike ketebna ala beni İsrail. Ketebna ayrı, faradna ayrı ha. Daha derin ketebedir.
Ennehu men katele nefsen bi gayri nefs. Şahsan demiyor. Cürüm büyük. Ev fesadin fil ard. Yeryüzünde ifsad eder. Demografi bozar. Yerleri bozar. Havayı bozar. Denizi bozar. Ekmeklerin denasıyla oynar. İnsanların fıtratını bozar. Ekmek gedeoğlu olur yiyecekler. Yufsidûnel harsa ve nesl ile değil. Her şeyle oynaylar. Tağutların eline dünya geçerse şimdiki gibi olur. İnsanlık için vay veyla. Ana baba günüdür. Bir insanı öldürsen Kur'an'da Beni İsrailler üzerine ketebe yazılmış. Kıyamete kadar bu geçerlidir. فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Onun için Hazreti Ömer'e dediler ki bir köy toplamış bir adamı öldürmüş dedi. Hepsini öldüreceğim. Bak bir köy topladı, toplanmış bir adamı öldürmüş. لِأَجْلِ وَاحِدْ aktulul cemi' dedi. Fetva bu. <clears throat> Ancak Allah'ın tevhid dininde senin nefsin sigortalıdır. Hiçbir tağuti sistemlerde fikriniz, zikriniz, nefsiniz sigortalı değil. Hayat sigortası yoktur. Ama hocam hayat sigortası var. O 2-3 gün yemek içindir. Yaşama sigortası yok. Adam istediği anda arabayı biraz düdüğü fazla çalarsan damançayı çıkarıp seni öldürebilir. Hayatın mantar olabilir. Çünkü serbest. Bazı cezalar var. İzin nefsu me'huzetun minen nefase. Nefsin, bak bir kavram neden kullanılmadı? Lügatine gireceksin. Biz buna fıkıh lüga diyoruz. Nefaset, güzellik, yuksadu biha aynu şey ve cevheruhu ve zatuhu elleti biha hayatul cesed. Bak nefs var, ruh var, akıl var, bir de beden var. Bir de Kur'an'ın o derin tahlilleri. Ceset diyor, cisim diyor, beden diyor. Fark yap.
Ruh nedir? Metafizik bir şey. Sen onunla yaşıyorsun senelerce, tüm dünya o manevi ceyranla yaşar, ne olduğunu kimse bilmez. Bir de ruh doktoru çıkmış. Siz ne iş yapıyorsunuz? Dedi ben burada ruh doktoruyum. Nedir ruh? Ben bilmiyorum ki dedi. Bilmediğin bir şeyin doktoru olunur mu? Bağ oluyor. Kulir ruhu min emri Rabbi. Şimdi ruh, ceset. Ceset ruhu ayırsan ceset olur ha. Ceset ile yan yana geldiği anda diriyse cisim olur. Bak ceset ruhluysa cesetlikten vazgeçer, cisim olur. Nefs cesedin, ruhun, kalbin yan yana gelmesine genelde böyle. Ama aynı nefs Allah'a da kullanılır. Bir mana zattır. Celle Celaluhu. Feddâre'tum fîhâ. Feddâre'tum dağımı gördünüz mü? Mesela <clears throat> şedde ne ifade eder? Birbirinin boğazına girmişler. Yahudilerin işi vurma kırma. Fitne fesat. Feddâre'tum. Tedare'tum'den gelir. Sarfı bileceksin. Dağım olduğu anda fitnenin ağırlığına işarettir. <clears throat> Mesela Kur'an'da tehaseme var. Ve hum yehissimun. Dağım var. Niçin? Yetehasemun normal bir mücadele, muhasemedir. Yehissimun. Hassama, ihassama, ihsassama, ihtasama. Sarta ile diyorlardı, öyle değil. İçtema'a babında iftiale gelir. Niçin yuhassimun diyor? Bu fitne sıradaki bir muhaseme değil. Burada müdaraat da, difa da, birbirini yumruklamak da sıradaki bir yumruklama değildir. Ya eyyühellezine amenu ma lekum izâ qîle lekum unfirû fî sebîlillah ittâqaltum ilel ard. Kapitalist. Niçin asas tesakaltumdur asli? İthâkale, ithâkale, tesakale. Aslı tesakaledir. Tebaade babında. Tefaale. Ama niçin devam edildi? Çok kapitalisttir. Çok maddecidir.
Kur'an'ın şeddesi, Kur'an'ın dağmi, Kur'an'ın fekki, Kur'an'ın meddi, hatta meddi lazimi, meddi muttasıl, meddi munfasıl, ihfası, izharı hepsinde hikmet mevcuttur. Öğreneceksin. Ama feddaret'teki fa, fa-i takibidir. Deme anlaşılır, birbirine rahmet yok. Yahudiler birbirine mana ararlar. Yan yana gelirler, asas birbirini de sevmezler. Be'suhum beynehum şedid. Tahsebunehum cemi'an ve kulubuhum şetta. Şu anda İslami çevre de bu hale döndü, öyle değil. Yan yana gelirler, kimse kimseyi sevmiyor. Sen onları beraber sanıyorsun, öyle değil. Bak şu andaki nice örgütler düzenlerle çalışıyor. Particiler açık çalışıyor, örgütçüler gizli çalışıyor. Bir de sakal bırakmışlar, rezalet üzerine rezalet. Faturası da ehli imanadır. Çünkü İslam düşmanları, siz sakallar hep başkalarının fifileri olarak göründünüz demez mi? Fatura ehli imanadır. Şu ana kadar hep böyle çıktı. Fa niçin geldi? Fa-i takibi. Dilaleten ala sur'ati tedaru'i tehasumi fi şe'nin nefsi mücerredi katt'i gileten. Gileten demek gizli öldürdüler ha. Gileten öldürdüler. Bunlar da birbirini yumrukladılar. İyi birbirini severler fa diyor ha. Hemen zaten birbirine mana arıyorlar. Birbirinden sevgi yok. İbn Abbas dedi ki o habrul ümme. Ben Resulullah'tan işittim aleyhissalatu vesselam. Ne dedi? Eğer ümmet hükmullah'tan yüzünü çevirirse Türkçülük, Kürtçülük, Arapçılık başlar, bu ırkçılık. Sonra da Allah o grupları birbirine kırdırır. Be'suhum beynehum şedid. Birbirini sevmezler. Birbirinin etini yer, kanını içerler. İslami çevrenin hiçbirini sevdiğini gördün mü? İşte Allah'ta birleşmiyor ki. O seviyorum havası da boğazdan yukarıya. Alim kabul etmez, ilim kabul etmez. Kur'an'a dönmeyi lafla, pamuk ipi bağlı. Ders, tedris, alim, icaze, şehade, ilme değer, öyle bir şey yok.
İslam'ı kendine uydurtan, kendisi İslam'a değil ha, Yahudi kılıklı ve mantıklı kişiler. Yedibbu fikum da'ul umem. Siz de hastalanırsınız. Yahudiler okumuyor, sen de okumuyorsun. Yahudiler okudu kitabı kendine uydurur, sen de öylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.